Gel bin gel bin.
Neye bineyim?
Bunlar ölürüz abi gel. Bunlar drop'u alsın.
Marked a location.
İso şu evlere gel. Gerçi burada alan değil. He lan Pochinki'de ikiler oğlum bunlar.
Oğlum yerimiz iyiydi be.
Takip et bizi takip et. Abi şeye geldiler ya. Yerimiz iyiydi de. Ölüm orası.
Sağlı sollu sıkıyorlar. Bence bu evlerden sıkıyorlar durmamız lazım.
Lan İso şovu movu siktir et bize gel oğlum.
İyilik de buldum valla.
Marked a location.
Şurası da dolu ha İso. O mavi evler de dolu. Gitme o tarafa. Abi bir para var mı bir para?